Evet değerli takipçiler, şu anda yanık ve bozuk bir kompresör nasıl anlaşılır? Onun testini size kısa bir şekilde göstereceğiz. Kompresörümüzü söktük. Dışarıya aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bozuk olduğu için, termik açacağı için termiğimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Düz bağlıyoruz. Eğer çalışmazsa şoklama yapacağız. Çünkü bu motorun yanık olduğunu ben zaten üstündeyken tespit etmiştim. Sizin de tespit edebilmeniz ve görmeniz açısından şöyle kısa bir video yapacağız. Burayı ampermetre bölümünü aldım. Kablonun birini buranın içine bıraktım ki amperi ölçebilelim. Kaç amper çektiğini buradan göreceğiz. Ve wattmetremizle ölçümümüzü daha sağlıklı bir şekilde yapacağız. Evet, fişe takıyoruz şu anda. Direkt çalıştı arkadaşlar. Çünkü zaten sargının biri yanık. Yanık olduğu için görüyorsunuz. Direktmen çalıştı. Normalde şoklama yapmam lazım İlk çalışmayı sağlamak için. Bu taraftaki sargı yanık olduğu için direktmen çalıştı. Şu anda 8.6 60 amper çekiyor. Yani çok yüksek bir amper. Şu an termik olsaydı üstünde açardı. Gördüğünüz gibi 1343 watt çekiyor. Bu da çok büyük bir watt. Normalde bu kompresör 130 watt'la başlar. Daha sonra yüke göre düşüş ve artış gösterir. Gördüğünüz gibi şu an yüksek bir amper çekiyor. Motorumuzun yanık olduğunu, işlevini yitirdiğini gösteriyor. Yine çalışıyor mu? Evet çalışıyor ama üstünde bir termik olsaydı şu an termik açmış ve çalışmıyor olurdu. İsterseniz onu da göstereyim. Arkadaşlar rölemizi ve termiğimizi bağladık. Şimdi röle ve termikli bir şekilde çalıştıracağız. Görüyorsunuz. Evet, birazdan termik açacak. Cihazımız açtı. Çünkü çok yüksek amper çekiyor ve bu da ısıya sebebiyet veriyor. Isıyı algılayan termik hemen kendini kapatıyor. Takipte kalın. Diğer arıza çeşitlerini öğrenmek için beğenip abone olun. Motorumuzun kontrolünü bu şekilde yapmış olduk. Yeni kompresörümüzün montajını yapıp kaçak testi yapıp daha sonra işlemimizi sonuçlandıracağız. Siz de motorunuzun, kompresörünüzün bu şekilde arızasını tespit edip arızalı olup olmadığını öğrenebilirsiniz.